Risalesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün hafif makinalı serimizden devam ediyoruz gençler. Bugün MPX ile oynayacağız. Bir zamanların efsanesi yine hafif makinalılardan. Şöyle hemen özelliklerine bakalım reislerim. Artı 7 MPX'imiz yine Samet kardeşimin hesabındayım. Hasarı 31, tepmesi 4. Bayağı iyi abi, şu tepme oranını çoğu silahta göremezsiniz. Yani dümdüz atıyor demek bu. Uzaktan illaki tepiyordur. Atıcısı 972, tepmesine göre bence müthiş bir oran. Şarjör kapasitesi 33. Normal. Zırh tanesi de 62, etkili menzili biraz düşük, 35'te kafi. Zaten hafif makinelerin hepsi yakından vuruyor biliyorsunuz. Hatta bu MPX oraya ilk eklendiğinde oyunun en aktif döneminde e-spor maçlarında falan herkesin e-sporcuların elinde olan bir hafif makinalıydı. Makinaların hepsine kafa tutuyordu. <laughs> Sonradan bu da buff yedi. Şöyle de özelleştirme yaptık reislerim. Yeni yıl desenimiz var. Nadir hesaplarda bulunuyor bu. Üst eklenimizde mekatonik var. Öne de yakut susturucu taktık. Altta da bir ben lazer takacağım. Oyuncak lazer takalım reislerim. Şurada kalp anahtarlığımız var. Ben hemen bir maç bulup geliyorum. İyi seyirler diliyorum reislerim. Böyle bir Çanakkale map'ini buldum. Farklı bir map'te oynayacağız bugün. Şöyle MPX'imi göstereyim hemen. Artımızı da açalım abi. Çok tatlı duruyor yeni yıl desen. 100 öldürme bulduk. Şöyle ilk kanımızı alıyoruz reislerim. Tünelden. Burada var ya benim ne anılarım var be. O zamanlar abimle oynardık. Ben burada pusardım, abim burada. Genelde pat da böyle yatarak indirirdik be. Ne günlerdi abicim. Oy. Sakin sakin sakin. Sakin kanka. Aşağı kaç. Orada kombolara devam edeceğim birazdan. Şuradan hemen bir kaçış planları yapalım reislerim. En iyi hafif makinelerle oynuyoruz şu an. Tepme oranı ciddi anlamda mükemmel. Bakın bakın dümdüz atıyor abicim. Hele dürbün açıyorsan rakibin şansı çok az. Aşağıda birileri var. Şuraya bir bomba gönderelim. Aha. Bombaya bizi ölüyorduk az kalsın. Buradan sniper onun üstüne oynuyorum abi ben. Ah be. Beşli komboyla güzel başladık. Yalnız map biraz büyük olduğu için çatışmaya biraz ister istemez geç kalıyoruz. Bombaya bence kombomuz var. Aha. Oy, sakin MPX. Sakin kanka. Flash. Ulan be, kör edemedik be. Öl bak. 7. Hiç görünmüyorsun kanka. Hiç görünmüyorsun he. Çok güzel akıl oyunları yapıyorsun. Bas baba bas, tünelden bas. Aha. Bir headshot daha. Çalma kanka. Aha. Bir headshot daha. Kaç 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 kaç.
Dörtlü combo. Beşli combo. Sağdan soldan her yerden adamlar geliyor. Altılı combo. Daha ne yapayım reisler ben orada. Bak bombaya bir kilim var. Ne dedim? Çanakkale benim map ya. Sevdiğim map'tir hem de. Bu sefer doğru atacağım bak bunu. Nasıl ölmezsin lan? Sakin reis. Oy! Oy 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 neler yaptık be. Tacı alıyorduk az kalsın gençler. 23'e 6 böyle çok kısa süre içinde yaptık bir de bunu. Kısa sürdü ama bayağı etkileyici oynadığımı düşünüyorum. Ulan be, bir tur daha belki sonunda ekleyebilirim ikinci maçtan falan kareler. Cidden çok başarılı oynadık ha. Bayağı iştahlıydım çünkü. Beni hafif makinaları her zaman gaza getiriyor. Farklı map'inde etkisi var tabii ki gençler. 23'e 6. Şöyle ben bir ikinci maç bakayım hemen. Gençler şöyle ikinci maça da girdim hemen. Vallahi bak bayağı sardım hep. İlerleyelim abi şuradan 12'ye 8. Oy oy oy. Abi bundan sonra MPX'i var ya, ne özlemişim be. Ne özlemişim be seni. Seni ne özlemişim be bebeğim. Ne özlemişim be. Adam benim silahı alıyor yerden elinde MP5 görünüyor. O da güzel bir şey. Ben bomba atmayı unutmuşum buraya. Bu aralar bombalarla sorunlarım var. Şurada önceden reisler bak size şu eskileri depreşelim biraz. Abimle burada oynardık. Aa burada böyle CTL bekleyeceğim. Adam gelince çarptı indireceğim bak. Hadi gel oğlum. Ama böyle değil tabii. O zaman sen öl kanka. Abi çok başarılı silah ya. Tepmesi olsun şey olsun. Çok iyi vuruyor. Baksana uzaktan da vuruyor abi. Çünkü tepmesi falan fevkalade. Şuradan bir Samet'in flash'ları biraz yiyeyim. Helal. Zalımın oğlu. Kanka blok atma İsmail. Gözünü seveyim be kardeşim. Koş abi şu. Buradan. Her an her yerden adam çıkabiliyor bu arada. Arka. Arka. Güzel arkaladık. Bomba da size gelsin reislerim. Bize yalan olmaz. İzle. Bam.
Oh, beşli combo daha geldi. Sağdan devam abi. 79. Çanakkale'yi çok özlemişim ben ya. Oo. Bak bir de şuradan bir bomba vardı. Bilenler var mı bilmiyorum. Önceden işliyordu buradan atınca. Ama gitmedi. Base'e gidiyor oradan reisler. En sevdiğim map'ti bura benim be. Şu an eskileri yaşıyorum bir taraftan. Hop. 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 Zeki sen çıkacaksın da destek atışı sağlayacaksın da oho. Ne güzel bekliyorsun orada öyle. Of. Ulan be, mermimiz bitti. 25'e 12 burada da yine yargıladık iki oyunda. 50'ye yakın kill aldık gençler. Gayet yeterince gösterdiğimi düşünüyorum. Oynayın abi. MPX RT'de de yapın. Her türlü oynayın. Rekabette de oynanır. Her map'te oynanır agalar. Hakkını veren bir silah. Hala bence metalını koruyor hafif makinalılarda. Mermisi az ama tepme oranı zaten 4. Bir de buna tepme altışı koyduğunda biz öyle de koymadık. Siz düşünün yani o derece nasıl kadar etkisi olur. Yeterince gösterdiğimi düşünüyorum reislerim dediğim gibi. Buraya kadar izlediğiniz teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın Baho Reis ailesi. Hafif makinalı serisi bitince de değişik silahlarla devam edeceğiz inşallah. Görüşürüz.